Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz ben böyle bir bir şey e, sizlerle yapmak istiyorum. E, her videoda bir karakterle oynayacağım yani sadece. Arkadaşlar, bu karakteri ben seçiyorum. Bir sonraki karakterimi siz seçeceksiniz. Ben bu karakterde Fang'ı istiyorum. Evet arkadaşlar. Her kostümle kostümümüzle oynarız. Ee, bir daha bu seriyi yaparken sizlerle beraber seçeriz. Yani sizlerle beraber derken son shorts'uma gelin, efsanevi yıldızda ne çıkarttığım. Efsanevi yıldızdan bu karakteri çıkartmıştım ya. O videoya gelin yazın yani hangi karakterle oynamamı istiyorsunuz. Evet, oynayalım şimdi. Böyle de çok sessiz oluyor ya arkadaşlar. Neyse, böyle güzel beni duymanız için. Evet arkadaşlar, bana bol bol uğurlar dileyin. Ya Edgar var. Ya arkadaşlar, şimdi ben neden Fang'ı seçtim? Şu an çok oynamak istedim mavi karakterlerle. Aslında bu yakından vuruyor, güzel vuruyor o yüzden. Bunun ultisi çok güzel. O yüzden bunu seçtim. Ben yani arkadaşlar yeni karakter istiyorum yani opslarla yani oynamaktan bıkıyorum, anladınız mı yani? Bu karakterin bende yok ama kostümü var. Git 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 peşimi bırak. Senin aşkın bana bir tuzak. Git git bir kez olsun kendine. Arkadaşlar ya bakın, üçü bir yerde bana saldırıyor, o yüzden kaçınmam lazım. Bak Fang bu geliyor. Git git oğlum, git peşimden git. Bana biraz ulti verin ha. Bana biraz ulti verin. Ulti verin bana. Ulti ver bana. Ermənistanlıdır, bunu öldürmək lazımdır. Ə, bura gəl ə. Bak, məni öldürmə yaxşı. Ermənistandan nifrət ediyoruz. Səni öldürəcəm, vermə də deyil. Uf, ultim boşa getdi. Gəl bura. Mən Azərbaycanlı yeri get. Pusu qurur Ermənistanlar kimi. Pusu qurur özünü Ermənistanlar kimi. Hmm, Ermənistan. Bizə şükür eləyin, yaşayırsınız bizə görə. Sizin kimi biz uşaqlara vurmuruq, öldürmürük. Vicdansızlar. Yerə. Bak ulti geldi bana. Bana ulti geldi. Ermənistan'ı öldüreceğim, vermə değil. O belə ölər. Ağıllı olsun. Üf ya arkadaşlar. Nasıl ikinci oldu. Ermənistan'ı öldürdüm. Əsas oldu.
Yes arkadaşlar, Bravl Stars. Bravl Stars en sevdiğim oyundur. Çok severim Bravl Stars oyununu. Roblox oynayanlar, Roblox'ta severim doksan dokuz ama ben bıktım artık. <laughs> Arkadaşım çok seviyor doksan dokuz. Evet, sen bana biraz ulti ver. Belaya karıştık arkadaşlar. Belaya karıştık şu an. Evet, belaya karıştım. Karışmakında olmakındayız. Hmm. Oyunumuz Edgar. Yürü git Edgar. Yürü git. Git. Biraz bana ulti ver diyecektim, gitti. Yürü git Edgar. Yürü git. Bakın bak bak canını ne kadar azalttım o yüzden. Yürü git. Bana bulaşma. Bulaş. Bana bulaşının sonu kötü olur. Yürü git. Burada biri var mı? Yok. Sen buraya gel. İsmi neydi? Onu unuttum lan bunun ismi nedense. Niye unutuyorum lan senin ismini? Bak kaç. Git benim peşimden. Git. Uf, ultim boşa gitti, öldürecek beni bu. Öldürdü ya. İlk dörde girebilmedik. Olsun. Edgar bakalım bunun icabına bakabilecek mi? Bakamadı. <sighs> Arkadaşlar ilk dörde girebilmedik ya. Bekleyin arkadaşlar. Buralarda durduracağım. Evet arkadaşlar oynadım. Geldim. Destansı güzel. Güzel destansı. Evet. Oynadım geldim. Siz sıkılmayın de diye böyle geldim. İnşallah güzel çıkar. Hadi sizin sizin şansınızı atıyorum. Beni seviyor musunuz diye. Sevmiyorsunuz. Bakın gördünüz mü? Sevmiyorsunuz. Tam öyle olsun. Hey, sevmiyorlar beni arkadaşlar. Ah nerede? Vah nerede? Ben Emz'i öldürdüm arkadaşlar. Siz belki yani size kameramı bağlamıştım. Emz'i öldürdüm. Emz, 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 Emz. Bana, beni öldürüyordu arkadaşlar. Az kalsın sonra ulti gücümü onun üstüne kullandım ve öldü. Yani arkadaşlar bakın burada biri varmış. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Benim hislerim kuvvetlidir. Bakın internet yok. İnternet yok. Var aslında da. Burada nedense. Brawl Stars'ın zaten böyle oluyor internet. İnternete internet şikayet edeceğim. Neyse konuşmayalım. Az laf çok iş.
Allah çok iyi. Gel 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 gel. Neyse arkadaşlar, Leon var. Hiç kendimizi Leon'a bulaştırmayalım diyecektim. Leon geliyor. Şuradan Leon'a bir tane vurmak istiyorum. Puçu. Evet, biraz bu Leon'u gördük. Şimdi buraya gelin quizde. Aa, öldüm ama olsun. Evet arkadaşlar. Ve böyle. Şimdi oyuna girelim. Siz beklemeyin. Evet arkadaşlar. En birinci karakter arkadaşlar ben öldürdüm bu arada. Aa, İlk karakteri yani. Bakın benim üstüme donuyor zaten telefon, sinirleniyorum. Abi yürüyün gidin ya işinize. Sinirleniyorum. Böyle olunca bak. İki taraftan vurunca sinirleniyorum. Tek kelime abi. Bunun biraz canı azalsın. Çekeceğim gideceğim dedim. Ya öldüm. Evet. Süper Ender. Geldi. Güzel. Güzel güzel. Şimdi oynayalım. Şimdi burada ne var? Ne? Bunu güçlendirelim. Güzel. Arkadaşlar ben biraz oynayacağım. Siz sıkılmayın diye. Yani buraları görmeyeceksiniz. Evet arkadaşlar, bir, bir, birini öldürdük. Şimdi oynayalım. Şimdi oynayalım derken sıkalım. Hmm, şimdi size de göstereceğim. Ya da ara ara gösteriyorum işte sıkılmayın diye. Kupamı artırayım. Yani yüz yapayım, kaç yüzü bilmiyorum. Yani oyunu, yani videoyu durduracağım. Şimdilik oynayalım. Şimdilik. Bak bak bak, biri geliyor. Biri geliyor. Biri git. Biri git.
Ya. Üf, ya. Arkadaşlar burada sıkılmayın siz. Evet arkadaşlar, kupamızı bin sekiz yüz yapacağım ve e, videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar ve dokuz düşman yok et. Bitti. dört kazandık. Böyle. Şimdi sizlerle beraber oynayacağım. Sonra arkadaşlar sizlerle, sizle kasmayacağım. Videoyu durdurup kasacağım. Sonra tekrar açacağım bin sekiz yüz olunca. Sıkılmayın diye. Sıkılmanızı istemiyorum. Ve ve yani çok video olması, çok uzun video olmasını istemiyorum zaten. Öyle arkadaşlar işte. Güzel. Güzel güzel. Şimdi arkadaşlar buradaki kimseyi öldüreceğiz. Ya öldürdü beni. Ya. Siz oyun, oyun sizle beraber oynayınca böyle oluyor arkadaşlar hep. Evet arkadaşlar geldik. Evet. Evet, evet, evet. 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 Ara sıra böyle açacağım işte sizlerle, sizlere kameranı. Ama arada sıra arkadaşlar. Ya spreyini de başlayacağım şimdi. Arkadaşlar bu kadar da bay bay, öptüm, yedi yüz yapabilmedik. Yani yoruldum. Bay bay.